Hanımlar, beyler, baylar, bayanlar, herkese selamlar. Yeni bir Parking Tycoon bölümüne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar geçen bölüm dün akşam 6'da bırakmıştım. Gittim sumu içtim, biraz dinlendim. Sabah 7 olmuş, <laughs> 19.000 lira para biriktirmişiz. Adeta para basıyoruz. Yani parayı var ya tutuyoruz, iki elimizle birden masanın üstüne basıyoruz arkadaşlar. Bakalım burada ne kadar kahvemiz kalmış? 64 tane. Çok fazla kahve satamıyoruz. Öncelikle gelirimizi daha da çeşitlilendirmek adına gelen müşterilerimize Starbucks'taki fiyatları girdirmek adına birkaç tane makine koyalım. Bir tane yiyecek makinesi. Bundan 50 tane var kahveden. Bir de Snacks Popples mıdır nedir? O da galiba şu şey yiyecek makinesi. Bunları bir sipariş edeceğim. Bu bir dursun. İkincisi, güvenliği şimdilik yenilemeye ihtiyacı yok. Onun yerine daha güzel şeyler yenileyeceğiz. Neredeydi o? Security'de mi? Burada mı? Burada ha. Bundan şöyle bir 10 tane alsam 8 tane alabiliyorum. Param yetiyor ama yerim yetmiyor muhtemelen. Bunda da bir tane de çantamda şey var. Bunda bir dakika. Abi bir dakika. Bir dakika. Nerede şimdi bizim bu şeyimiz? İçecekler. Yo şey park alanlarımız. Hepsini açtık değil mi? Şunu açacağım. Şimdi ben bu yeni açtığım yerle birlikte nereye taşındım? Buraya mı taşındım? Ha. Yok yerden kafamıza iş çıkardık ya. Ha. Burayı komple 2 level yapayım bari. Buranın duvarlarını da arkadaşlar. Boşta kalmasın ya. Vallahi boşta kalmasın. 7214 dolarım var. 7214 dolar. Güzel para kanka. Gel abicim gel gel. Gel Mehmet abi. Mehmet abi de ayağa alıştı buraya, gerçekten durmadan geliyor. Önce şunları içeri, içeri, içeri bir bunları hemen koyup gelelim. Bir de bunun dışında 7200 dolarım var ya. Road Concrete. Bu ne? Bir de Ground Concrete. Ya bu 5000 dolar mı istiyor? Bunu bir açayım hele. 16 tane boya lazım bana. Şöyle place diyelim. Bu yiyecek makinesini de şuraya şöyle hatta biraz boşluk bırakayım arada. Bunu da buraya şöyle koyalım. Araya da bank falan atarım. Ya bunlar şimdilik bir dursun da. Bu 15 dolarmış. Nasıl dolduruyorum ben bunu? Şu mu acaba? Nasıl dolduracağımı beceremedim ya. Mesela bunu load diyorum. Dolduruyorum. Ha. Tamam 25. 25. Bir kutuda 25 tane varmış arkadaşlar. Tamamdır. Bunları şöyle bir toplayayım. Çöpü de bir boşaltayım. Evet, nasıl gidiyor seri değerli arkadaşlar? Kısa bir seri. En azından tadımlık, böyle kanalda bir çeşitlilik olsun. Farklı oyunlardan arkadaşlarımız bizleri tanısın. Evet dostum, sen o farklı oyunlardan gelen arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle bir takip et bizleri. Beğen bizleri. Abone ol arkadaşlar. Hepsi ücretsiz. Üye olursan da o da ücretli destek olmak isteyenler için geçerli.
Doğru. Acaba birden fazla işçi tutabiliyor muyum? Mesela temizlikte bir işçi daha tutsam. Zaten çok para kazanıyorum. Sadece kazancım biraz düşecek. Temizlikçi gitmiş, işi bırakmış. Otomatikte olmadığı için mi acaba? Ben 24 saatlik tuttum onu muhtemelen. O sonrasında gitmiş olmalı. Merhabalar. Şunların üstünü bir kapatmaya başlayalım bakalım ya. Saatlik 7 dolar artı ekstra paramız olacak. Depoda mıydı onlar? Depodaydı herhalde. 2900 dolarım var. Bunların hepsini çantama alayım şöyle. Tam daha fazla taşıyamıyorum. 2900 dolarım var. 2 tane daha alayım. Gelsin, o da gelsin. Şöyle 2 tane daha. Bunu da alalım. Benim anlamadığım, bunun üstüne kat çıkılıyor mu acaba? Ya da en son bu mu acaba? Ben çözemedim onu ya. Sadece onu anlamadım. Şu 1. Şu 2. Şöyle birlikte 3. 1444, 54, 64. Buraya kadar geldi. Bak mesela şu an galiba bunları park ettikleri yerlerden ekstra saat başına 7 dolar fazla para alacağım. Aslında iyi para ama. Abicim merhabacı, merhaba.
Hey, get the hell out of here!
Adamla göz göze geldik benim duvara şey yaparken, boya yaparken ya. Cips paketlerini de yere atıyorlar. Çok güzelsiniz ya. Medeni bir toplumun şeyi, mümessili bu arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şimdi benim elimde şu vardı değil mi? Bu E diyelim. Buradan da E diyelim. Ha, şu anda 94 tane içecek var makinede. Şunu da alayım. Zaten işçi de bir yandan temizlemeye başlar herhalde birazdan. Biraz para biriktirmem lazım. Bir dakika. Ne oluyor? Hırsızlık mı var? Ne oluyor? Çabuk söyleyin bakayım. Hırsızlık yok gibi. Eğer hepsini şunlardan yapabilirsem. Şu çatısına çıkmaya çalışıyorum da. Ha, hadi lan. <laughs> Neyse çıkamadım. Arabanın üstüne çıkayım. Arkadaşlar eğer bunların hepsini kapatabilirsem çok hızlı gelişebiliriz. Değil mi? Otoparkçıların kralı olacağız. Geç ablacığım. Geç canım benim. Geç bakalım. Çantada biraz şeyler unutmuşum. Şu tentelerden unutmuşum. Şu tenteleri en azından şu sırayı komple bitireyim. Burası en gelişmiş bölgemiz olsun arkadaşlar. Şöyle 2, 3, şöyle 4, 5. Buradan da şuraya doğru devam edeceğiz. Otoparkımız çok güzel oldu. Acaba bunun üst katını çıkma gibi bir durum var mı ya? O zaman eğer öyle bir şey olursa mesela şey yapardık. Buradakileri toplar, bir üst kata koyar, gene kullanırdık yani. Her türlü kullanırdık. Ama var gibi görünüyor şu inşaatlara falan bakılırsa. Baksanıza. Çünkü gittikçe buraların şekli şemali bir değişmeye başladı. Tuhaf oldu. Ben bir boya alayım arkadaşlar. Kaç tane alacağız? 16 tane mi alacağız? Herhalde 16. Sayayım mı burayı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 18 tane alacağız. 18 boya ile şurayı bir boyayayım. Deli gibi para gelsin bize. Deli gibi. Ondan sonra paraya para demeyelim. Şu çöp de dolmuş. Temizlikçi arkadaşın çalışma saati gelmedi.
Gelseydi buraları temizliyordu aslında ama gelmedi bir türlü. Geç bakalım bilgisayara. Önce bir tane kamyon kiralayalım. Kamyon gelsin temizlesin. Bundan da toplam 18 tane de boya söyleyeyim. Hadi bakayım. Boyalar gelsin, maniler gelsin. Sen ne ara boyadın burayı ya? Memeli bir kadın çizmiş. Ulan Allah seni kahretmesin ya. Arkadaşlar çöplükten geçemiyoruz ya. Şu değerli arkadaşımız niye gelmiyor bilmiyorum çöp toplamaya. Ben bunları topluyorum ama bu arkadaşlar yediği yemekleri bile buraya atmakla meşguller. Aha geldi mi? Güvenlikçi abimiz bu. Bunu da bir temizleyeyim. Çöpü de mümkün mertebe boş bırakıyorum. İçeri çok kirlenmesin diye. Yalnız var ya çok güzel oldu. Para kazancımız çok arttı. Sadece benim bu adam niye çalışmadı ben onu anlamıyorum. Şu temizlikçi arkadaşımız neden çalışmadı? Kafasına kürekle vuracağım ya. Yok piyasada yani vardı. Aha yeni geldi. Yeni geldi. Abi hoş geldin. Neredesin sen ya? Allah Allah, kurban olduğum lütfen ya. Rica ediyorum bu kadar geç kalma ne olursun. Canını yerim. Ha ben ne yapacaktım? Şu yeni araziyi boyayacaktım. Yeni aldığımız alanı. Hemen boyayalım orayı. Öyle geldik. Ekipman dedik. Hadi bakalım bismillah. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Daha çok alan. Daha çok otopark. Daha çok para. Birazcık da daha çok dert tabii ki. Şöyle güzelce. Buranın zeminini falan bir geliştireyim. Yeni bir arazi açmayacağım yan tarafı. Buraların dekorasyonunu halletmek istiyorum. Güzel para gidiyor bunlara da. Şöyle güzelce boyayalım. Burayı da boyayalım. Kaç tane kaldı? Bizim şurada bir 5 tane mi ya da 4 tane mi ne eksiğimiz olması lazım. Orayı da ben bir bitireyim. Hatta bu neymiş ya? Elimde bir tane kalmış böyle. Koy bakayım şunu da. Ben şu orayı, şu karşı tarafın ne diyecektim ya? Ha şuranın tentesini bitireyim. En azından bir yerim full olsun. Sonra da karşı tarafın şeyine, dekorasyonuna bakacağım arkadaşlar. Anasını sattığımın çocuğu gelmiş bu tarafa da grafiti yapmış ya. Ya var ya. <laughs> Ya deli olursun ha. Hayır, diğer tarafa yaptın. Bir şey dedik mi? Bir şey dedik mi? Tamam yani birkaç kere dövmüş, ağzını burnunu kırmış olabilirim ama. Abi buraya niye yapıyorsun ya? Vallahi billahi var ya bak. Deli, deli ediyor beni. Hayret bir şey ya. Arkadaşlar hava karanlık olsa da şu şeylerimizi bir yerlerine yerleştirelim. Kusura bakmayın, karanlıkta genelde videoyu ben kesiyorum. Ama çantayı boşaltacağım ve bu gelişimi kaçırmanızı istemiyorum. Şuraları da şöyle koyalım. Işık da var da çantam dolu diye alamadım. Şimdi iki tane de tente aldım.
Tenteyi buraya değil karşıya götüreceğim. Burası en gelişmiş bölgemiz bizim. Şöyle bir. Bunu da koymadan önce sayayım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane daha tente koyarsam eğer bu kısım tamamıyla fullenmiş olacak. Yapabileceğimiz hiçbir şey kalmıyor. Zaten 6600 dolar var. İsterseniz gelin tenteleri sipariş edelim. Bu da bitmiş. Şu da bitmiş. Bitsin bunlar. Çok kirletiyorlar ortalığı ya. Tenteleri sipariş edelim. Bu ofisi geliştirebiliyor muyum? Bana yorumlarda bunu yazsanız iyi olur. Sonraki bölümde çekerim. 6 tane tente almışım ben zaten bu arada. Aa, çok iyi. Şunu da alsam bunu alamıyorum. Bunu alsam bunu alabiliyorum. Tamam. Hadi gidelim bunları da koyalım. Geliştirelim. Hatta bunları koymayayım. Koyayım. Sabah izleyin siz burayı. Ben biraz zamanı ileri alacağım. Arkadaşlar 2 tane tavan lambası aldım. Bunun nereye koyulduğunu bilmiyorum. Şimdi bunun yerini arayacağım ben. Ha, buraya koyuluyormuş. Bak bu direklere koyuluyormuş. Tamam. Gece buraları aydınlatmak için. Peki. Ben bunların buraları aydınlattığını bilmiyordum. Böyle aldım rastgele öğrendim. Bir sonraki gece muhtemelen çok daha rahat edeceğiz buraları aydınlattığımız için. Bir de şu anda ha şu iki tane de büyük direk aldım. Bu da buraları aydınlatması için aldım. Bir tane şuraya bir tane şuraya saydım aldım bu sefer yerini. Alayım şöyle bir. Şöyle. İki. Para da birikti gece sabaha kadar güzel oldu. Şimdi ne yapacağız? Burayı zaten birinci bölgeyi full bitirdik. Bakın burası çok güzel oldu. Hatta şöyle ışıkla göstereyim size. Çiçekleri miçekleri fıstık gibi oldu. Her tarafı bura gibi güzelleştirmeye çalışacağım. Şu arka tarafa bir şey yapmadık. Ondan önce şu hırsızlar mırsızlar grafiti yapanlar bana büyük sorun çıkarıyorlar. Can sıkıyorlar. Onlar sıkmasın diye birazcık demir alacağım arkadaşlar. Demir parmaklıklar alacağım. Etrafı böyle güçlendireceğim. Güvenlikte şundan ne kadar alabiliyorsam hepsini alayım. Al bakayım. Otomatiğe de istiyorum ama onun için 5 level olmak gerek. Onu da vakti gelince alırız ya. Şöyle tek seferde 12 tane alabiliyorum herhalde. Al gitsin. Onu al. Şunları da zaten yıkacağız yeniden. Onlar gelsin gitsin. Bunu ben nasıl yapayım? Yaparken ara ara sohbet edelim. Valla şu zeminde asfalt yapalım diyorum ya. Para birikti ya. Bir işim de yok şimdilik. Zemini de asfalt yaptım. Ben ne yaptım ya? Ben şuraya asfalt yapacaktım. Burayı mı asfalt yaptım? Bir bakayım hele. Ah be. <laughs> Ya abi yanlış yere asfalt yapmışım ya. Yanlış yer yapmışım. Daha fazla park alanı ama yapmayacağım orayı. Orası öyle dursun. Şimdi dediğim şeyleri yapacağız. Şunları bir alayım çantama da. Şöyle arkadaşlar al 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 hepsini. Şu iki tanesini yer kaplamaması için şimdi satıyorum. Onun yerine bir tane fazladan demir alacağım. Arkadan şuradan çıkalım. Şöyle başlayarak şunları da alıyorum hatta. Aa, alamıyorum, çantam dolu. Şöyle. Şöyle iki tanesini koyayım. Geçmesin abi, hırsızlar geçiyor, deli oluyorum ya. Bunu al. Şunu da al. Arka tarafı full çelik yapayım. Place diyeyim. Şöyle bir, şöyle iki. O.
I've got to keep an eye on business.
Ne oldu? Bir şey dedi ama anlamadım ne dediğini. Tamam, şimdi iki tane normal fensim var. Bir tanesini satıyorum. Bir tanesini şuradaki boşluğa koyacağım. Oradan geçmesinler diye. Burayı galiba terk edemiyorum. O yüzden verdi o uyarıyı. Şurada bir delik var ya, kırdılar mı ne yaptılar bak. Gidiyor bir yere doğru. Dayak mı yedi, grafiti mi boyadı, güvenlikçi mi kovaladı bilmiyorum. Şunu da koyalım şuraya. Ha. Hocam şimdi hedefimiz arka tarafı full yeni parmaklıklarla böyle donatmak. Güçlü, sağlıklı bir ortam yaratmak. Şöyle topla topla topla. Kaç tane alabiliyorsam hepsini al. 8 tane alabiliyorum. Benim niye gittikçe alma şeyim düşüyor, limitim? Acaba ya şurada mı yer yok? He, burada yer yokmuş arkadaşlar. Depoyu falan büyütme olsaydı iyi olabilirdi. Birazcık bunların geliştirilmesi lazım kardeşim. 12, 13 tane, 12 tane alabiliyorum. Alalım bakalım. Hadi bakalım, işimiz var değerli arkadaşlar. Güzel olacak. Artık son rötuşları da yapıyorum. Hatta bir tane de save alayım şöyle. Ne olur ne olmaz. Oyunu kaydetmez maydetmez. Baştan uğraşmayalım yani. Geldim buraya. Böyle. Buraları. Abi ilk hedefim bütün çerçeveyi kapatmak. İkinci hedefim şuraya ya da şuraya, iki bölgeden birine güzel tatlı dekorasyonlar yapmak. Paradan yana zaten sıkıntı yok. Daha fazla otopark yapmayacağım şimdilik. Güzel olacak. İnşallah fistuk gibi olacak buralar. Üst katı çıkabiliyor muyum acaba onu bilmiyorum. Ben görmedim diğer arkadaşlar da açıkçası. Mehmet abi gel, Mehmet abi gel. Gel, ablamız da işten çıkmış gene geliyor. Geçenki abla bu. Bunu tanıyorum artık. Hep otoparkın önünden geçiyor ya garibim. <laughs> Mehmet abim benim ya. Aslanım benim ya. Şöyle 8. Bu çanta büyümüyor mu oğlum ya? Daha büyük bir çanta satın alamıyor mu yani? Sonuçta büyüdüm. Yani çantayı da büyütmem lazım. Önce çöplerimizi satın alalım. 8 tane güvenlik. Aa, video kamera var. Dur. Bu neymiş ya? 4-5 tane aldım video kameradan. Buraya da şunları koyayım. Şöyle. Hah. Oğlum yeni şeyler geliyor ya. Heh, hadi bakayım. Yeni şeyler gelecek oğlum. Video kameralar. Muhtemelen otoparkın sağına soluna koyacağız. Teker hırsızlığını önlemek için. Çok güzel olacak çok. Burayı bir kapat. Kapat abi. Arka taraftan hırsızları kabul edemiyoruz hocam. Ön taraftan buyurun gelin. Kaç tane kaldı? Daha var ya. Bura var, arka taraf var. Her tarafı değiştireceğim. Her tarafı komple yenileyeceğim abi.
Oğlum bu video kameralar buraya koyuluyormuş ya. Arkadaşlar şöyle. Aa bu arada 5 level oldum. Yarım saattir bunun yerini arıyordum ya. Buna da koyuluyor mu acaba? Yok. Şuna. Bazılarına koyuluyor. Araçları gören bazı noktalara koyuluyor. Bu hırsızlık noktasında bir caydırıcı olabilir sanki. Bunda yok. Hep her direkte yok. Ben önce acaba dış tarafa mı koyuluyor diye dışarıyı bir gezdim. Orada bulamayınca buraya geldim. İçeri koyuluyormuş sadece arkadaşlar. Şöyle. İşe yarar mı? Vallahi göreceğiz. Gerçi zaten güvenlikçi aldıktan sonra çok fazla sıkıntım kalmadı güvenlik açısından ama. Baksanıza. Oğlum bunu derken adamın arabasını çalıyorlar. Burada mı lan o? Nerede lan? Lan herifi bulamıyorum. Anasını sattığımın hırsızı. Ben uzaklaştım ya. Ses kasma yok ki oyunda. Bak şuradan geliyor. Lan çaldı çaldı adam tekeri çaldı, anasını satayım. Neredesin? Vallahi çalacak. Ya oğlum ben orada ağzını...
Hey, get the hell out of here!
Tekeri ver lan. Lan <laughs> tekeri ver. Ya var ya, yavşak aldı kaçtı götürüyor tekeri ya. Hain. Hain anasını sattım ya. Şimdi olayım da. Ya ama bulamadım abi. Bana düzgün ses vermiyor ki oyun. Bana düzgün ses verse ben zaten adamı örtbas edeceğim diye kafasına çökeceğim şeyle, balyozla yani. Koy bakayım şu kamerayı da. Arabaları çekelim. Başka yer yok arkadaşlar. 3 alan için toplam 3 tane kamera var. Kamera da olsa adam çalıyor vallahi hiç yani. Ya, kameranın bir artısını gördün mü? Hayır görmedim. Daha çok hırsızlık yapılıyor. Sebepleri de şu, adamlar diyor ki bizim bu şatafatlı hırsızlığımızı herkes izlesin. Anasını satayım. Biraz önleyici olur böyle şeyler ya. Adam arlanmıyor ki. Hadi ya. 2 tane kaldı. Şurayı kapatayım da buradan girişler kalmasın. Kameralar buraya geliyormuş oğlum ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? Aa, ben bundan sonra buraya oturacağım kardeşim böyle. Tamam mı? Ben buraya oturacağım. Bu kameradan, televizyondan içeriği seyredeceğim, tamam mı? Hangi adam hırsızlık yapıyor diyor. Korna çalma. Alo, adam çalışıyor işte, korna çalma biraderim ya. <laughs> Çok iyiymiş lan. <laughs> Sevdim ben bunu. Çitleri şu demire bir çekeyim mi? Bunları alabildiğim kadarını çantama alayım da arkadaşlar. İki tane kamerayı satıyorum o zaman. Şimdilik bunda işim yok. Boşuna yer kaplamasın. Bir tane daha çit alayım onun yerine. Çek bakayım şöyle. Ha. Yeni de yeni çitler alırım. Sirkülasyonu böyle sağlıyorum değerli arkadaşlar. Şu da açıldı. Bundan da bak, bundan da bir yeri yapmak istiyorum aslında ama önce çit. Önce bir çiti bitireyim. Şunu sil bir. Çitler bir bitsin şöyle. Ortalama 8 tane. Al bakayım. Çitleri bitirelim, ondan sonra diğer level.
Hocam şurada iki tane boşluk kaldıydı. Şurayı bir kapatalım. Buradan da diğer tarafa gidiyorum. Orayı da bir yenileyim. Sonrasına bakalım. Ablamız geldi. Benim paramı verin yoksa ben şikayetçi olacağım diyor. Mecburen kaç dolar istiyorsa vereceğiz. Abla kusura bakma vallahi bizim işçilerin hatası ya. Gerçekten. Yani geçen de senin araba çalındıydı. Vallahi sana karşı bir şeyimiz yok. Kusura bakmayın. Yanlış anlamayın. Ben gidiyorum. Hadi hoşça kalın. Burası bitti arkadaşlar. Bu arka tarafı full demir çitlerle çevirdim. Altı beton üstü demir. Dayanıklılığı da yüksek. Sağ taraftan güvenliğimiz bayağı bir yükseldi arkadaşlar. Aşırı yükseldi. Bunlarla birlikte bayağı rahat edeceğiz. Şimdi şunları bir toplayayım şöyle. Bunları eskilerini yıkalım. Yenilerini koyacağım yerine. Şöyle bir açayım burayı da. Yıkılmıyor ki. Lan bu ne?
Hey, get the hell out of here!
<laughs> Etrafta açık olan sadece burası olduğu için buradan girmeye çalışmış. Çakala bak. Allah kafasına sopayı yedi. Her zaman böyle denk gelelim. Sevdim ben bu işi. Şu köşeden itibaren döşemeye başlayayım da arkadaşlar. Böyle 1, 2, 3, 4. Oo güzel oldu. Sistem oturttum hocam ben. Dur bu değil. Artık şeyler de kırılmayacak kadar güçlü. Bu çitler de kırılmayacak kadar güçlü. Tertemiz. İsteyen gelsin. Para da kazanıyorum. Ne bileyim mal da alabiliyorum. Her şeyi yapabiliyorum ya. Hadi bakayım. İsteyen gelsin. Erkek olan gelsin. Hadi let's go. Dekorasyondan yana birazcık eksik ağaçlarımız var. Biraz ağaç alacağım ben. Şu muydu o? Şuydu herhalde. Şöyle bir 12 tane falan bir satın alayım. Şunlardan da alacağım ama alabiliyor muyum? Yerim yetmiyor herhalde. Çantamda çok yer yok da 6 tane. Aa pardon, param yetmiyormuş. Sorry. Ama olsun gene de alayım ya. Ne olacak? Ekstra para sonuçta. Şimdi arkadaşlar şey yapalım. <clears throat> Şu köşeleri bitirmeye çalışacağım. Oradan buraya doğru elimdeki çitlerle. Çitler bittikten sonra zaten sabah olur. Şu ağaçların eksik dediğim ağaçlar da şurada. İki tanesinin ağaçları eksik. Hepsi böyle güzel dursun istiyorum. Böyle bakın çok güzel, harika duruyor. Aslında ben oyunu çok sevseydim şunları böyle sırasıyla böyle süslerdim ama oyun biraz şey yani hatalı geliyor bana. Ben bu tarz kalitesiz oyun çok istemiyorum ya oynamak. Canımı sıkıyor yani böyle oyunlar. Bunları bir... Gerçi bunları alamam çünkü çantayı boşaltmam lazım. Şöyle 1, 2, 3. Bunları şimdi toplayabilirim. Şöyle 1. 8 tane vardı yanımda. 2. Şöyle 3. 5 tane toplayacağız arkadaşlar. 4. Şöyle 5. Şunu da toplayayım, bir sonrakini geldiğimde de koyacak yerim olsun. Ben mal alıyorum. Adam memnun mu benden ne bilmiyorum ama ben buraya gelmeden geri şey yapıyor herif ya. Anında getiriyor arkadaşlar malları ya. Tamam. Nasıl oldu abi? Süper değil mi? İçeri girecek yerlerini bile bırakmadım valla. Kaç tane lazım? 1. Bununla beraber 2. Şöyle 3. Oo çok var daha ya. 4. Şöyle 5. Bununla beraber 6. 6 taneyi sökeyim de arkadaşlar.
Bu da bir, bu da bir level. Niye bunun arasında niye fark var bunların ikisinin arasında? Allah Allah. Çok saçma ya. İkisi de bir level ama fiyatları farklı. Allah Allah. Neyse gidelim bakayım ya. Acaba kullanım süresinden dolayı falan mı? Diğer oyunlarda var ya öyle bir şey. Onunla alakalı bir şey mi?
Hey, get the hell out of here!
Arkadaşlar sabah oldu. Şuraları da bitiriyorum. Şu kısmı çok şükür. Ondan sonra bura bitiyor. Sadece şurası kalıyor. Onu da arada üşenmezsem yaparım. Şimdi burası çok güzel oldu. Fıstık gibi oldu. Şu aldığımız demir şeyler var ya. Demir diyorum, bu betonlar. Bunu şöyle sığdırabiliyor muyum buraya acaba? Aha böyle sığıyor. Tamam, ben bunu buraya böyle koyuyorum abi. Oo çok güzel oldu lan. Betonlu metonlu. Ara ara böyle de dekorasyonlarla burayı yapalım. Bakalım hangi taraf güzel olacak. Eğer aranızda oynayanlar varsa... Lan nerede gerisi? Oynayanlar varsa da onlar da en azından ona göre kafasında tasarım yapar. Bunun için çiçek koymamız lazım abi. Böyle kuru kuru olmaz. Burayı ben bir fullleyeceğim. 9565 dolarım var. Biraz daha çit alayım, çiçek alayım. Ondan sonra bakalım sonucuna. Şuradan başlayalım bakalım arkadaşlar. Şu dediğim şeyleri bir yapalım güzelce. Şu aşama 1. Şu 2, burayı diğer tarafların tamamından farklı bir tatlı bir bölge haline getireceğim. Şöyle 3. Şurası da 4 kardeşim. Burası da 5. Abi burası nasıl oldu? Abi çok güzel oldu ya maşallah. Ağaç, çiçek, ağaç, çiçek derken kendi içinde çok tatlı bir yer oluşturduk. Şurada bir eksik var. Yanlış görmediysem bir tane burada var sadece eksik. Bunu da buraya koyalım. Karşı tarafta eksikler var mı? Hocam burada da eksikler var da. Bunu aynı yaparsak bak burada eksik varmış şunun içerisinde. Çiçeğim yok şu an. Şunu koyayım böyle üstünde dursun da. Valla burada acaba ortaya mı yapsam ki ya? Ya da aynısından yapalım ya. Ya burası aynı olsun böyle diğer tarafla. Şöyle şunları güzelce şunu da aynı şekilde koyalım. Buradan en sona kadar bunu yaparsam hem beğenim yükselir hem dekorasyon olarak tamamlarız. Yalnız malzeme gelmiş. Malzemeleri bir indireyim. Arkadaşlar dışarıda 5 tane çitimiz eksik. Hemen şöyle 5 tanesini alalım. Bunları da şöyle hatta bu taraftan yerleştireyim. Farklılık olsun. 1, 2, 3, 4 ve 5.
I've got to keep an eye on business.
Mükemmel oldu arkadaşlar. Mükemmel oldu. Tüm etrafı kapattığım için mükemmel oldu. O az önce dediği şey neyse, I'm gonna keep bir şey bir şey bir şey business falan diyor ya. O neyse onu az önce burayı tamamlayınca söyledi. Daha bu devam ediyor. Bakın. Aa, ofis 8000 dolar. Yükselt bakalım ofisi. Oh shit man. Çok iyi.
8000 dolara ofisi yükselttim hocam. Anasını satayım. Çok güzel oldu lan. Sidewalk. Eğer bu yürüyüş yolunu da yükseltirsem daha da güzel olacak. Ne yapıyor bu ya? <laughs> Deli. Şunu da şöyle alalım. Şunu da şöyle atalım arkadaşlar. Çok güzel oldu lan. Oo, daha orada. Onu da var ya, kurcalarken rastgele gördüm ha. Ben önceden böyle bir şey bilmiyordum bak. Şu var. Level 3 office. Ne diyor? Second floor. Basement. Bunların ne olduğunu bilmiyorum ama yapacağız. Sidewalk. Sidewalk level 3. Level 2. Tane tane yükseltiyorsun. Park alanlarını yükselttik. Biz oraya hiç bakmadık ya ofise. Tamam. Şimdi bana birazcık çiçek lazım. Şu da olabilir. Bu da çok güzel aslında ama bunu istemiyorum çok. Normal çiçek istiyorum ya. Şundan mesela 10 tane bundan. Biri bu arada duvara tırmanıyor. 10 tane bundan. Kim taş atıyor ya? Biri taş atıyor bir yerden de. Buradan değil.
I've got to keep an eye on business.
Allah Allah. Bir yerden biri bir terbiyesizlik yapıyor da. Vallahi bulamadım arkadaşlar ya. Neyse. Güvenlik görevlimiz baksın canım. Ona da biz mi bakacağız ya? Allah Allah, hayret bir şey. Bunları bir yanıma alayım. Bunları yerine koyalım. Sonra bölümü finish'te yapacağım değerli arkadaşlar. Bu bölümde çok güzel şeyler yaptık. Böyle bitireceğim. Bak burada iki tane normal demir kalmış. Bunlar demir ama buradakiler tel demir. 3 tane hatta. Onları da güncelleyeceğim. Şöyle bunları güzelce arkadaşlar yerleştire yerleştire götürelim. Şöyle. Bunları full birbirine bitişik şekilde yapacağım. Şöyle 3. Burası da full böyle olacak. Karşı tarafı nasıl yaparım bilmiyorum ama burayı böyle full duvar olsun istiyorum. Üstüne de çiçekler falan ekeceğim. Onu sonraki bölüm yapıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı sakın ama sakın unutmayın. Hepsi ücretsiz. Özellikle beğeni atarsanız, birden ikiden fazla yorum yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni bir bölümde, yeni bir Parking Tycoon bölümünde görüşmek üzere diyorum. Burayı da alıyorum. Bye bye.